Arkadaşlar merhabalar. Bugün kulübe destesi oynayacağız büyük mücadelede. Kulübe destesiyle rakipleri çıldırtacağız. Hiçbir atak kartı yok. Sadece kulübeyle vurmaya çalışacağız. Büyük mücadeledeyiz. Bakalım neler yapacağız. Bol şans diyelim. Şöyle hemen bir mızraklı goblin kulübesi atarak bir başlayalım. Evet, yavru ejder birazcık kötü oldu açıkçası. Çünkü yavru ejder kulübeleri iyi avlıyor. Şöyle fırın da atalım. Balıkçı attı. Neyse, kule görüyor en azından. Güzel. O oradan gitsin. Hatta vursun oraya. Biz buradan şimdi barbar kulübesi de atarak başlayalım. Evet, güzel, kuleye vuruyoruz. Hatta şöyle bir mega minyon atalım. O kulübeyi falan da koruruz belki. Evet, alev topunu fırına attı. Evet, yavru ejder gidiyor. Şöyle bir büyülü okçu atabiliriz onu almak için. Şöyle yine bir goblin kulübesi de atarak devam edelim. Evet, rakip zorlanıyor gibi şu anda biraz sanki. Şöyle hemen fırını da atarak başlayalım. Evet, gidiyoruz. Evet, rakip biraz zorlanıyor gibi şu anda hala. Tekrardan bir goblin kulübesi de atabiliriz ama alev topu var. Şöyle bir en azından atalım. Güzel, bu arada alev topunu çok yanlış attı. Ağır geliyoruz. Şöyle bir mega atalım. O yavru ejderi alırsak kartlarımız daha iyi gider. Güzel, bizim megamız şu anda orada önde olur. Hatta büyülü okçuyu da atalım. Evet, orada biraz boşa gitti ama olsun. Buradan tekrardan bir goblin kulübesi atalım. Büyülü okçu da vuruyor. Güzel. Evet, gidiyoruz. Şöyle bir fırın da atalım. Evet, rakip yani devini atamadı arkadaşlar şu zamana kadar, görüyorsunuz. O kadar çok kulübe attık ki rakip kulübesine atamaz duruma geldi. O yavru ejderi orada eritirsek çok iyi olacak bu arada. Hemen şöyle bir büyülü okçu da atalım. Onu bir çarpalım, güzel. Evet, gördüğünüz gibi dev eridi arkadaşlar. Hemen buradan da devam edelim. Yani gerçekten eğlenceli yani. <laughs> Oynarken zevk alıyorum. Şöyle bir fırın atalım tekrardan.
Evet, rakibin de kulübesi varmış ama çıkarmamış o zamana kadar. Evet, iki kat iksire girince bu arada daha da fazla oluyor attıklarımız. Yani bayağı bir şu anda bastırmaya başladık. Evet, orada bir alev topu geldi. Birazcık o bizi zorladı ama hala gidiyoruz. Goblin kulübesini dağıtalım. Fırını dağıtalım. Alev topunu sonuçta attı. Şöyle hatta bir zehir atıp birazcık vurabiliriz. Evet, tekrardan rakip geliyor ama o kulübelerden çok kuleye varabilir mi sanmıyorum. Hemen bir tane daha barbar kulübesi atarak devam edelim. Rakip büyüyle vurmaya çalışıyor gibi. Evet, bayağı ağır geliyoruz şu anda. Hatta büyülü okçuyu da atacağım, iyice zorlansın. Evet, o Kara Prens direkt eridi bu arada. Hemen fırın atarak devam edelim. Şöyle bir mega minyon atıp onu alırsak kuleye biraz vururuz. Evet, kuleye vuruyoruz. Güzel. Yani 3 kata girdiğimiz zaman arkadaşlar daha da şu anda zorlamaya başladık. Evet, alev topu da geldi ama ben gene atacağım bu arada. Hemen şöyle atacağım. Evet, hemen zehri de atalım bu arada. Rakibi biraz zorlamamız lazım. Evet, zehri de attık. Evet arkadaşlar, çok fena geliyoruz şu anda. Hemen bir barbar kulübesi daha atalım. 33 saniye var. Goblin kulübesini de atmamız lazım. Hemen atalım. Yani şu anda arkadaşlar burada bir savaş var. Gördüğünüz gibi. Hemen bir zehir atalım oraya. Gitmemiz lazım orada. Tomruk falan çok zorluyor bizi. 1027 kaldı. Hemen top arabasını da atalım. Top arabasını kullanmadık bu arada sanırım hiç. Evet, büyülü okçu kuleye vuruyor arkadaşlar. Büyülü okçu kuleye vuruyor. Harika vurduk. Hemen zehri de atalım. 733, 590 ve kazandık arkadaşlar. Büyülü okçunun o son vuruşu bayağı iyiydi. Yani gerçekten çok güzel bir maç oldu bence. Bu maçı yendik. Bundan önce de bir kere random deste girip yenilmiştim. Onun dışında normalde bir kere kulübeye yenildim. Evet. Şu anda 400. Destemiz bu şekilde, tekrardan göstereyim. Evet, girelim. Evet, rakibimizi buldu. Alex geldi. O zaman Alex'e bir fırın atarak başlayalım. Evet. Serseriler. Şöyle o zaman bir büyülü okçu atsak mı? Şöyle hatta orayı bir çarpalım. Onlar vurmasın. Güzel vuruyoruz. Bait desteğe benziyor biraz. Havan bait deste falan o tarz bir şey olabilir. Güzel vurduk bu arada. Ateş ruhu da gidiyor ama iskelete atladı. Bir tane vursan güzel olur. Güzel. Top arabası atacağım.
Özellikle iki kat iksirde bayağı bastırıyoruz. Şöyle hatta bir zehir atalım oraya. Güzel, çok iyi oldu. Yani böyle çok atak kartımız da olmadığı için büyüye de dönebiliyoruz bazen. Evet, top arabası <laughs> kuleye vurmaya başladı zaten. O Dart Goblin'ini hatta şöyle bir fırın atalım. Buraya dönsünler. Buraya da bir çarpalım. Evet, biraz hasar yedik ama olsun. Sonuçta öndeyiz hala. Kulübelere atmaya başlayacağız şimdi. Evet, birazcık daha iksirimiz dolduktan sonra Goblin kulübesini atalım. Bir bir gidip vurdukları için avantajlı oluyor. Hemen büyülü okçuyu da böyle atalım. Evet, gördüğünüz gibi tek sıra halinde büyülü okçu dizdi orada hepsini. 236'ya kadar düşürdük orayı. Yani full kulübeyle de değişik oluyor ama gerçekten eğlenceli arkadaşlar. Bu arada bu tavsiye bir deste değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani şu anda troll bir eğlence destesi bu. Clash Royale'den falan sıkılırsanız yani bu desteği deneyebilirsiniz. Eğlenceli oluyor yani. Kulübeyle rakibi iyice darlayabilirsiniz. Hemen şöyle atacağım hatta. Hiç şeye gerek yok. Güzel, ona da atladı. Biz buradan gidelim. Çünkü orayı zaten aldık. Buradan artık gidiyoruz. Onu alırsa güzel olur. Güzel. Çarpalım burayı be. Tamam, onlar Goblin kulübesine döner. Güzel gidiyoruz. Hatta orada şarjlanacak bir tane ama olsun. Şöyle büyülü okçuyu da atalım. Oraya artık verdik. Ama çok iksir harcadı. Onu söyleyebilirim. Bayağı iksir harcadı yani. Biz buradan bayağı bastıracağız şu anda ona. Evet, burada da hata yaptı onu atarak. Bayağı büyük bir hata yaptı. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Orayı da bu arada bir çarpma atalım. Gördüğünüz gibi orada attığı Goblin fıçısı bir işe yaramadı. Hemen orayı bir zehirleyelim. O Dart Goblin'ini aldıktan sonra zaten bizimkiler gidiyor gördüğünüz gibi. Fırını da atalım. Evet, yani komboya bakabilir misiniz arkadaşlar? Gidiyoruz şu anda, vuruyoruz oraya bayağı. Rakip son iksirini attı. Yani şu an iksiri yok. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir top arabası atıp orayı bir savunalım. Ondan sonra tekrardan kulübe dikeceğim bu arada. Evet, gidiyoruz. Hemen orayı bir zehirleyelim yine de. Belki alırız ama olsun. Korur falan. Güzel. Gidiyoruz. Hemen fırını da atalım tekrardan. Top arabamız kuleyle buluştu ve kazandık arkadaşlar. İkinci maçımızı da kazandık. Güzel gidiyoruz şu anda. Rakibi bayağı darlıyoruz. Bu maçı da kazandık. Deste gerçekten güzel. 5'e 2'yiz şu anda. Devam edelim.
Evet, rakibi bu sefer hızlı buldu. Evet, ilk Goblin kulübesi gelse daha güzel oluyor ama olsun. Şöyle barbar kulübesi atarak başlayalım. Evet, o onu görmüyor. Görüyor mu? Ha, görüyormuş, iyi. Şöyle mega minyon atalım. Onu koruyalım orada. Onu çarpacağım. O çünkü barbarları eritecek orada. 2.6 diyeceğim ama yarasaları var. En azından domuz binicisi olduğundan dolayı belki iş yapabiliriz yani. Şöyle bir onu bir top arabasıyla savunalım. Değişik bir deste. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi değişik bir deste gerçekten. Hemen buradan Goblin kulübesi atarak başlayalım. Pekka. Evet, Pekka birazcık ilginç oldu. Beklemiyordum açıkçası ama değişik bir deste. Hemen şunu bir atalım. Onu aldıktan sonra hemen orayı bir çarpalım. Güzel savunduk kulübelerle. Alev topunu da harcadı hem. Domuz binicisi atabilir. Yani fırın veya barbar varlığıyla savunabilirim ama hasar yeriz. Belki top arabasıyla savunabilirim. Şuradan vurduğumuz için buradan gideceğim. Tekrardan kulübeye atmaya başladık. Ona da bir top arabası atarız. Belki atağa göre değişir. Hemen onu bir zehirleyelim ki o kartlarımız daha hızlı gitsin. Evet, o onu görecek bu arada. Güzel oldu. Hemen şöyle hatta bir büyülü okçu da atalım. Aslında gerek yoktu. Ama olsun. Fırın atalım şimdi de. Evet, Pekka'yı buradan atmaya başladı ama biz ucuz ucuz vuracağız şimdi. Büyülü okçu da kuleyle buluştu bu arada. Güzel oldu. Hemen Goblin kulübesini de atarak başlayalım. Evet, şöyle hemen köprüden eritelim onu. Köprüden atmak önemli kartları arkadaşlar ki hemen eritebilirsiniz. Hemen şöyle atalım. O zaten orada eriyecek. Evet, orada büyülü okçu şeyi görecek ama kötü oldu o biraz ama olsun. Hemen şöyle atalım. Domuz binicisi gelecek. Hatta çarpalım da. Evet, şu anda bizim için durumlar çok iyi bu arada. Hemen buradan bir Goblin kulübesi atarak da başlayalım. Bir tane vurdu ama olsun. Elektro atarsa zehir atarız. Şöyle zehirleye zehirleye gideriz artık.
Hemen buradan bir fırın atarak da başlayalım. Evet, bu arada sağdan da iyi vurduk. <laughs> Ama buradan gideceğiz şu anda. Şöyle atacağım şarjlanmasın diye. Fırını da görmesin diye. Hemen şöyle bir çarpalım orayı. Bu arada geri ona dönecek aynen. Güzel. Top arabası çok iyi iş yaptı bu arada. Top arabasını da almamın aslında bir sebebi top arabası da bir kulübe arkadaşlar. Şey olduktan sonra biliyorsunuz ki top arabası da bir kulübeye dönüşüyor. Hemen şöyle barbar kulübesi atalım bu arada. Zaten soldan görüyorsunuz, vuruyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Güzel gidiyoruz. Onu erittikten sonra hatta şunu bir tutalım. Ondan sonra bir fırın da atabiliriz bu arada. Hemen orayı bir çarpalım. Evet, hemen buradan tekrardan bir goblin kulübesiyle devam edelim arkadaşlar. Evet, alev topunu attı ama kulübelerimiz yaşayacak. Fırını da atalım. Evet, rakip gerçekten ne düşünüyor çok merak ediyorum. Hemen şöyle atalım. Hiç şeyim yok yani. Direkt savunalım arkadaşlar. Şöyle bir çarpma da atalım oraya. Evet, rakip oradan atak yaptı ama biz gidiyoruz yani sol taraftan. Şöyle hatta yine zehirleyelim. Evet, yine gelebilir buradan. Hemen köprüden eriteceğim o yüzden. Hemen arkadaşlar buradan atıyorum. Orada altın şövalye iyi iş yaptı aslında ama kulübelerden geçemiyor domuz binicisi. Hemen şöyle zehri dağıtalım zaten. Bu maçı da kazandık neredeyse. Fırını da atalım tekrardan. Evet, köprüden pek attı bu sefer. Hemen şöyle bir çarpalım orayı. Zaten kazandık. Evet, iyi oldu. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Kulübeyle galibiyetlere doymuyoruz. Bir maç daha girelim. Şu anda formumuzdayız çünkü. Bir maç daha girelim. Evet. Uzak doğulu bir arkadaş. Şöyle hemen barbar kulübesi atarak başlayalım yine. Evet, mega geldi ona karşılık. Ama hala bir şey atmış değil. Golem. Bakalım goleme karşı bu arada neler yapacağız. Şöyle atalım onu, hızlı bir şekilde eritelim ki o kartlarımıza çok dokunmasın. Hemen fırını da atalım. Zehrimiz de olduğundan dolayı golem zorluk çekebilir bu arada. Evet, elektro ejderi de varmış. Ama golem yani eridi arkadaşlar orada. Biraz öyle oldu. Evet, orada hatta bir şuna bir mega minyon daha atarsak daha da iyi olacak. Güzel. Hemen bir goblin kulübesi daha atarak devam edelim.
Evet, Barbar Varili geldi ama tekrardan geliyoruz şu anda. Evet, ucuz ucuz vurmaya deniyoruz. Güzel, Omega'yı da orada eriteceğiz. Hemen buradan bir atalım. Yani Golem de aslında son bir dakika destesi olduğundan dolayı hemen iki kat iksire girmeden görüyorsunuz rakibi yormaya çalışıyorum. Yani o barbarlar falan gidiyor. Golemi yine hızlı hızlı eritirsek iyi olur. Top arabası bu. Golem top arabası destesi. Ben de bu desteğiyle oynadım. Şöyle büyülü okçu atarak başlayalım o zaman. Bir şey daha atarsa zehir de atarız. Şöyle bir zehir atalım hatta. Hemen şöyle bir mega minyon da atalım ki orada arkadakileri bir alsın o. Top arabası da erise iyi olurdu ama olsun. Tamam, şu anlık eridi. İyi savunduk. Hemen Goblin kulübesiyle devam edelim. Evet. Mega'yı atmak zorunda kaldı. Mega'yı da eritmemiz iyi oluyor aslında. Şöyle fırını da <laughs> atalım tekrardan. Kulübelere aslında bir hem bir nerf hem bir buff gelmişti. Hatırlarsanız. Yani daha hızlı çıkıyorlar ama canları azaldı arkadaşlar. Şöyle bir büyülü okçu atalım. O kartlar orada biriktiği zaman bir de zehri oraya yapıştırırsak çok iyi olur bizim için. Evet, orada kasırgayı attı ama hemen şöyle bir mega minyonla atalım. Hemen bir goblin kulübesini de yapıştıralım arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Şöyle bir top arabasıyla tutalım onu. Tekrardan fırını yapıştıralım. Bu destenin bir de büyüsü yok arkadaşlar. Alev topu falan gibi. O yüzden kulübelere karşı öyle yapabilecek de çok fazla bir şey yok. Normal kartlarla savunmak zorunda yani. Evet, gidiyoruz şu anda. Bayağı barzoyuz ama. Orayı zehirleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir bir vurduktan sonra orada kalacaktır o. Kule canına da gidebileceği için önemli yani. Evet, bir tane barbar kuleyle buluştu arkadaşlar. Bayağı sinir bozucu bir deste bu arada. Yani şuna bakar mısınız? Her an bir şeyler çıkıyor yani. Hatta şöyle golemi de atabilirdik. Goleme de büyülü okçu atabilirdik. Hatta atalım mı biraz? Biraz vuralım bari. Evet, o yanlış oldu bu arada. Orada bir hata yaptık. O büyülü okçu biraz boşa gitti ama olsun. Bir zehir atalım oraya. Evet, tekrardan Goblin kulübesini atalım. Güzel. Evet, birazcık vurabilir orada ama yok, vuramadı. Evet, gidiyoruz hala. Yani rakip hala kulemize tam vurabilmiş değil. Biz öndeyiz şu anda hala. Ve rakip şey atamıyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Golemi o kadar kolay atamıyor yani. Ortadan atmak zorunda kalıyor ve iksiri de çok biriktiremiyor. Bundan dolayı biz bayağı avantajlıyız yani. Hemen şöyle bir zehri yapıştıralım arkadaşlar oraya. Evet, bir de şey atalım. Şöyle bir yavru ejderi hemen orada alırsak güzel olur.
Hemen bir tane daha atalım. Evet, rakip birazcık bu arada şey geldi. Hemen büyülü okçuyu da atalım bu arada. Evet, şöyle hemen savunalım. Güzel, bu arada iyi savunduk. Büyülü okçu Goblin kulübesini tekrardan atalım. Birazcık savunmaya yatacağız şu anda. Evet, gidiyoruz. Barbar kulübesini de atalım arkadaşlar ki o golem gidemesin yani. Bu arada şeysiz atak yapmaya başladı. Evet, hemen şöyle top arabasını da atalım. 1485. Zaten büyüsü de yok arkadaşlar. Zehri atalım. Çarpmayı da attıktan sonra 4'te 4 yaptık arkadaşlar videoda. Yine kazandık. Bu maçı da yendik. Yani gerçekten güzel bir deste arkadaşlar. Yani biraz daha çabalasak belki bununla 12. galibiyete bile gideriz yani. Ama şu anlık böyle olsun. Yani bu deste bir öneri destesi değildir arkadaşlar. Ama güzel iş yaptı yani. Güzel oynadık. Yani fena bir deste değil. İşte yaptı yani. Kulübelerle rakipleri delirttik. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Eğlenceli, troll, her şeyi içeren güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.